Ne işin var be senin burada? Git buradan. Git. Yürü. Git dedim sana.
Ne diyorsun kızım ya? Ne diyorsun be? Bırak! Lan beni kendi evime mi almıyorsun? Hem de bu hasta halimle.
Destur, destur. Bu evin tapusu bende, tamam mı? Sen bu eve layık değilsin. Ceylan eğer bu eve girmeni istemiyorsa giremezsin. Hadi defol git. Hadi yürü.
Hiçbir yere gitmiyorum lan. Gitmiyorum işte.
Baba tamam hadi gidelim, olay çıkarma sen de. Hadi yürü.
Tamam bırak, hiçbir yere gitmiyorum. Lan bu evde beni beğenmeyen kendisi defolsun gitsin. Hadi hadi.
Sen var ya sen iyice yüzsüzleştin. Eğer bu eve girmek istiyorsan benim cesedimi çiğnemen lazım.
Tamam babacığım, hadi gel girelim biz.
Sen şimdi kendi öz evladını bu eve almıyor musun? Vay be. Bana ahlak dersi verenin haline bak be. Bana babalık dersi verenin haline bak be.
Senin gibi evlat yok olsun gitsin. Benim evladım Ceylan.
Püh senin babalığına.
Babacığım gel.
Ay ay al götür onu götür onu.
Gel. Defol git buradan dedim sana.
Kalbi tutmuştur şimdi fena olur ha. Götür götür.
Babacığım sakin ol gel. Ben sana demedim mi git diye?
Lan bu adamın ne işi var burada? He? Sen ne arıyorsun lan içeride? He?
Ya baba sana ne ya? Bırak karışmasana insanlara. Hadi gidelim yürü.
Lan bırak! Şimdi sana buradan bir tane koyarım ağzının ortasına. Bana bak!
Baba yeter dedim artık ha.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam ne olur yapma bir şey.
Tamam hadi yürü gidiyoruz.
Bırak! Bugün bu kapıdan kovduğunuz adamın kim olduğunu, Necmi'nin kim olduğunu hepiniz öğreneceksiniz.
Tamam Ferhat lütfen.
Hepiniz tek tek kapımda köpek olacaksınız, köpek. Bırak.
Tamam.
Ceylan, gelsene. Sen bu adamın sizin hayatınızı mahvetmesine seyirci mi kalacaksın? Neden korkuyorsun?
Korkmuyorum. Herkesten çok hatta ben onun yok olmasını istiyorum ama... yapamam.
Niye yapamayacaksın Ceylan? Ne sanıyorsun? Bu adam güzellikle böbreğini Yusuf'a verecek falan mı sanıyorsun? Bu herifin gırtlağını çökmeden bundan hiçbir şey alamazsın.
Başka çarem yok.
Var çaren. Karşında duruyor. Ben bu saatten sonra seni çaresiz bırakmak istemiyorum. Bak bana izin ver. Bu herifin ayağını keseyim. Bir daha sana da Yusuf'a da ilişemesin. İzin ver destek olayım size.
Ben kimseden yardım istemiyorum. Yusuf'u da alacağım zaten. Her şeyi halledeceğim. Yusuf'u da alacağım, gideceğim zaten buradan.
Bu mu gelecek planın?
Bu.
Bana müsaade o zaman.
Haklısın, her şey farklı olabilirdi.
Ne farklı olabilirdi Ceylan?
Bak, bu çiçek kurumuş. Yani ne kadar su versen de canlanmaz artık. Benim hayatım da bu çiçek gibi işte. Ben artık bu saatten sonra ancak Yusuf'un hayatını güzelleştirebilirim. Ama tek başıma.
Ne demek şimdi bu?
Yusuf için yaptıklarını görmedim sanma. Seni tanıyıp sevmesi bugün onu mutlu ediyor da yarın mutsuz olacak. Çünkü sen bizim hayatımıza can suyu versen de hiçbir şey düzelmeyecek. Değişmeyecek. Belki başka bir dünyada olabilirdi. Ama bu dünyada mümkün değil.